Emir. Ya kardeşim ben Gülsüm'ü annesine götürüyorum da müsaitseniz size de uğramak istedim.
Koray Feriha gitti.
Ne?
Oğlum gitti işte sokakta tek başına. Koray bul onu.
Emir sen niye gitmiyorsun peşinden? Nereye gitti?
Ben gidemem, Allah beni kahretsin ya. Koray ne olur bul onu.
Gülsüm Feriha'yı ara. Kötü bir şey olmuş.
Tamam hemen arıyorum.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ya telefonu kapalı.
Lütfen daha sonra.
Ne olmuş ki şimdi?
Bilmiyorum Gülsüm. Bilmiyorum.
Koray, Feriha orada baksana. Feriha canım. Üşümüşsündür sen, sana ıhlamur kaynatayım mı? O zaman su getireyim. Hatta önce bak senin yüzünü yıkayalım ama. Feriha.
Ben yıkarım.
Feriha.
Feriha Emir'i vurdu mu sana?
Emir.
Yanınızda mı?
Evet. Ne yaptın sen kardeşim?
Feriha canım hadi anlat da içini dök biraz ha.
Gel şöyle biraz.
Koray onu görmem lazım.
Emir çok erken daha.
Ben nasıl böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ben kendimi kaybettim.
Hadi evine git. Dinlen biraz. Bak Feriha burada bizim yanımızda. Uyur zaten birazdan.
Görmeden gidemem. Koray kendi gözlerimle görmem lazım. İyi mi, nasıl?
Emir, hadi git kardeşim. Git. İkinizin de zamana ihtiyacı var. Ben sabah arayacağım seni, hadi.
Feriha canım, konuşalım mı biraz ha? Tamam, sen bilirsin. Ben yukarı çıkayım o zaman.
Ay Allah'ım yarabbim, kim bilir ne oldu?
Ne olduysa oldu. Çok da iyi oldu, çok da güzel oldu. Gecenin bir yarısı böyle kapı dışarı edilirsin işte.
Ya Mehmet sen bir sus be oğlum. Abi ya bu kız nereye gider bu gecenin bu vaktinde? Bak telefonunu da açmıyor. Niye oturuyoruz ki burada? Düşelim bunun peşine.
Ya bize mi düşer peşine düşmek? Kocası gitsin baksın işte.
Ay acaba şu hamile kız için mi kapının önüne koydu bizimkini?
Abi bu yaşta kız tek başına sokaklarda ne yapar? Kurda kuşa yem olur maazallah. Vallahi bak kocası da düşmedi diyorsunuz peşine. Allah siz dayansanız da ben dayanamıyorum. Ben çıkıp bakacağım bir yani.
Otur oturduğun yere Hatice. Merak etmek, peşine düşmek artık kocasına düşer.
Ya şu kadar acıdıysam, şu kadar umurumdaysa namerdim.
Alo, he. Gülsüm sen misin? Oh, Allah'ıma çok şükür. Heh. He, tamam yarın sabah konuşuruz kızım. Abi, Feriha Gülsümlere varmış. Yatağın hazır. He, uyku tutarsa.
Benim gece uykum mu kalmış be Hatice? Kızım bir yalan söyledi, düştü peşine. Niçin? Bizi hor gören adamların soyadını almak için.
Bak, koca evinden çıkıp baba evine dönecek yüzü kalmamış.
Ama abi bunun kocası demez mi böyle bak bu zaten zaafsız kızmış diye. Biz Zehra'ya ne diyeceğiz? Hani böyle gecenin bir vakti çıktı gitti. Biz de o kendi başının çaresine bakar diye bıraktık mı diyeceğiz tek başına.
Zehra bunun hesabını bana değil, gitsin kızına sorsun.
İyi de abi biz ne yapacağız?
Bak, sen yarın sabah Gülsümlere git. Oturt karşına, konuş. Bu hayatı kendisi seçti. Bahtı neyse ona katlanmak zorundadır. Bundan sonra onun yeri kocasının yanıdır.
Feriha, uyumadın mı sen?
Uyandım işte.
Beni de bütün gece uyku tutmadı. Hadi Koray yukarıdayken rahat rahat konuşalım ha. Dök içini bak, rahatlarsın. Neden vurdu sana?
Gülsüm ne olur bir şey sorma.
O kadın yüzünden kavga ettiniz değil mi?
Ne fark eder ki?
Dayımlar galiba seni apartmandan çıkarken görmüşler.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Günaydın.
Günaydın. Hava çok güzel. Ben camı açayım. Feriha. Emir burada. Gece buradaydı herhalde. Arabada yatmış.
Feriha.
Günaydın.
Feriha uyandı mı?
Ha ben sana git eve kafanı topla diyorum. Dinlen diyorum, kendine gel diyorum. Sen geliyorsun arabada sabahlıyorsun. Ne diyeyim ben sana?
Benim Feriha'yı görmem lazım.
Arkadaşım kız çok kötü. Şu anda görüşmek istemiyor. Ya bunu anlaman lazım Emir. Git biraz dinlen. Zamana ihtiyacı var. İkinizin de kendinize gelmesi lazım.
Gelemem abi kendime.
Emir! Emir!
Feriha. Feriha. Feriha çok özür dilerim. Feriha lütfen konuşmama izin ver.
Emir. Hadi kardeşim. Emir hadi. Hadi.
Gülsüm tamam bir şey konuşmayalım ne olur, iyiyim ben.
Hadi yürü abi yürü lütfen. Emir. Bak o arabaya binip gittiğini görmeden eve girmeyeceğim.
Ben nasıl böyle bir şey yaptım ya?
Hadi git sen biraz. Dinlen. Kendini topla. Ben seni arayacağım, söz veriyorum. Tamam?
Ona baktığımda içimden ne geldiğini bilmiyorum. En kötü zamanlarımızda bile böyle olmamıştık.
O çok fena gözüküyor. Çok pişman olmuş belli. Feriha. Ya ben Emir sana neden vurdu bir anlasam.
Duymak istemediği şeyleri duyduğu için.
Yani ne dedin ki ona? Bir tokat atacak kadar yani. Ya yanlış anlama Feriha. Sen her şeye dayandın. O hamile kadına bile bana mısın demedin. Şimdi bir tokat yüzünden böyle ne bileyim.
Bir tokat yüzünden değil Gülsüm. Emir'in attığı bir tokat yüzünden inandığım her şeyi kaybettim.
Hadi tut şunu da koyalım. Heh. Hadi. Hadi sen de hazırlan, çantanı mantanı toparla da gidelim. Geç kalacağız kızım hadi.
Nereye gidiyorsunuz hala? Peşinden mi gidiyorsunuz şimdi?
Sen ne karışıyorsun? Sen artık halandan da mı hesap sormaya başladın?
O çok kıymetli kocası koşsun peşinden.
Mehmet, halan karışma dedi oğlum.
Sen gitmeyeceksin, izin vermiyorum.
Ay hadi canım Mehmet, işe gitsen hadi.
Ne oldu? Sahip çıkamadın mı karına? Kolundan tutup getiremedin mi? Hevesini aldın mı?
Çekil önümden.
Çekileceğim. Merak etme. O senin karın dediğin artık bizim için bir yabancı. Senden hesap soracak değilim. Ama biz de o çocuğu koyup bıraktığın aile gibi değiliz. O kapı bir kere Feriha'ya kapandı. Bir daha da açılmaz. Bunu bil.
Ay dağ gibi çocuk bak bir gecede erimiş bitmiş görüyor musun?
Hadi yürü yürü yürü. İşine bak.
Bekle vallahi ben de geliyorum. Hiç tek başına bırakamam seni. Kusura bakma Feriha.
Gülsüm ne olur ya. Yürüyeceğim öyle boş boş. Lütfen.
Canım bak telefonu da açmıyorsun. Nasıl bırakayım ben seni?
Merak etme, geleceğim ben.
Bak söz geleceksin tamam mı?
Şş, kız, Feriha yok mu?
Anne Feriha biraz ben dolaşayım dedi gelir ama birazdan.
Ha, şş, bana bak. Gülsüm. Sen Feriha gelmeden bize bir anlat bakalım bu işin aslı fesli neymiş kızım. Şş, o hamile kadının yüzünden bunlar hırlaşmışlar böyle.
Yani Emir de Koray da hani hamilelik meselesine tuzak diyorlar.
Ha, kız ateş olmayan yerden duman çıkar mı?
Kız yoksa hamile kız yüzünden bizimkini boşuyor mu?
Yok anne öyle bir şey değil. Yani zaten Emir de Koray da bu hamilelik meselesinin tuzak olduğunu düşünüyorlar.
Ne istiyormuş o zaman bizim kız ya? Aman şunu örtüver, bir sinirim bozuldu öyle başına kadar.
Bizimki salak da ondan. Hayır dayanamıyor. Yani kocasını kendi elleriyle böyle tepsiye koymuş sunuyor diğer kadının eline. Yüzüğünü takıyor mu bari?
Takıyor yüzüğünü. Emir de kendi yüzüğünü takıyor gördüm.
Ölürüm ha. Kız bu yüzük olayı sizin gücünüze gitti değil mi?
Sen anlat bakayım bana bu işin aslı fesli neymiş kızım?
Aslında anne şey olmuş yani. Emir Feriha'ya tokat atmış.
Ne?
Hı. Erkek milleti değil mi? Kabahatleriyle oturmayı bilmiyorlar. Ah, nasıl kıymış o benim boncuk gözlüme?
Ay pardon da yani Hatice hala. Mehmet'le Rıza babam kıyarken iyi.
Hı. Ha, hiç de bile değil. Onlar kıydığında da ben aklımdan neler geçiriyordum. Sen biliyor musun bakalım? Şş, kızım sen sakın ha böyle yangına körükle gidip de kızı fiştikleme ha. Öyle bir tane tokat yüzünden yuva yıkılır mıymış?
Yok anne ben de zaten yuvası yıkılsın istemiyorum. Bir şey demiyorum. Zaten Feriha beni dinlemiyor. Ya Emir'i bir görseniz o kadar pişman olmuş ki.
Ay biz gördük yazık ya. O dağ gibi çocuk çökmüş kalmış. Ya bizimki salak. Var ya aklını kullansa o çocuk onun gönlünü almak için ona neler neler yapar ama nerede bizimkinde o akıl?
Hah anne bak Feriha geldi. Ne olur üstüne gitmeyelim tamam mı? Böyle güzel güzel konuşalım.
Sen git kapıyı aç. Ben nasıl konuşacağım sen de mi öğreneceksin?
Feriha'cığım hoş geldin canım. Ya kızım sen delirdin mi? Ya bir tokat olayı için kocanı mı boşayacaksın? <laughs> Ayol ben ne yapayım? Ya Mehmet benim boğazıma sarıldı yani ben ne yapayım?
Kızım bak her evlilikte olur böyle şeyler. Hani biz de zamanında neler çektik. Bak iyi kötü evlendin artık aklını başına topla. Ha, çocuk oyuncağı değil ki bu.
Ya Feriha şimdi o senin gönlünü almak için sana neler neler yapar.
Bak o kadar dargınlıktan, küskünlükten sonra böyle ayağına kadar geldik bir halan ve yengen olarak. Kızım sen bize kulak ver. Hem baban da dedi gelsin kocasının yanında otursun diye.
Merak bile etmiyor neredeyim diye, değil mi?
Gülsümcüm hadi gel biz bir çay koyalım. Hadi canım.
Kızım daha ne yapsın bu adam? Sen aileni yoka sayaraktan evlenmişsin. Numaradan eve geri dönmüşsün. O kocan olacak adamın anası da gelmiş bize bir bir saymış dökmüş senin yalanlarını. He? Ondan sonra da sen böyle kalkıp gitmişsin. Ne yapsın daha senin baban? Adamcağız babalık vazifesini yapıyor da bizi gönderiyor seni konuşmaya. Sen daha küslük yapıyorsun.
Hala ben o yalanlar için babamın ayağına bile kapanırım ama hayatıma karışmanıza izin vermeyeceğim.
Aman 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 aman. Bak şu laflara. Sen böyle daha ilk kavgada arkanı dönmek için mi oğlanla evleniverdin hemencecik? O kadar numaralar çevirdin kavuşmak için.
Vallahi bunun dönmeye hiç niyeti yok, ben sana söyleyeyim.
O ne demek öyle? Tabii ben Feriha evine dönsün isterim. Yani barışsınlar isterim. Ama Feriha istediği kadar kalabilir burada. Başımın üstünde yeri var. Hem Feriha misafir odasında kalmak istemedi. Şimdi biz Koray'la aynı kattayız.
Ay Gülsüm. Yani kocanla aynı kattasın diye neredeyse göbek atacaksın. Pes. Ya kızım bak ben sana söyleyeyim. Feriha şimdi postayı koydu ya. Böyle yuvasını yok saydı geçti falan. Ya yarın bir gün Koray sana gelse dese ki... bak yani işte bunlar da böyle oldu, ayrıldılar. Hiç kimse onu köye göndermedi, hiç kimse kızmadı diye ne diyeceksin?
Nasıl yani?
Ya nasıl nasıl yani? Bunlar size resmen kötü örnek oluyorlar. Sen bu kızı ikna et, kocasının yanına dönsün, ben diyeyim sana. Yani yoksa sen kendi evliliğini tehlikeye sokacaksın.
Kızım bak şimdi. Sen derdin bebekse o bebek doğduğu zaman ne yapacaksan yaparsın. Ha zaten rezil olduk. Daha sen ne kendini rezil et ne bizi rezil et.
Ha bir rezillik düşünüyorsunuz değil mi ya? Ne dedi başka babam? Yüzümüzü yere eğmesin, el alem ne der dedi mi?
Kızım sen ilk kavgada arkan dönüp kaçmak için mi ortalığı yangın yerine çevirdin? Ha ne olmuş? Ne var? Bak ben sana diyeyim. Seni baban evine geri almaz. Sen ya kocanın evine gideceksin. Ya yasıması yok işte. Gideceksin kocanın evine, orada yaşayacaksın.
Bunun kararını ben veririm hala.
Ya böyle gizli gizli evlendin. Ondan sonra da böyle herkese göstere göstere boşanacak mısın sen? Sen böyle bizi rezil etmeye kararlı mısın ya? Allah Allah. Ya bu kocanın sabrını taşıracaksın sen bak. Sen böyle attığını var ya, eller hüp diye kapı verir. Sen hiç mi korkmuyorsun ortalık yerde kalacağım diye babandan, abinden, kimseden korkmuyor musun?
Ben babamdan da Mehmet'ten de korkmaya alışığım hala. Ama sevdiğim adamdan korkmayacağım.
Ne? Sen bilirsin kızım, ben diyeceğimi dedim. Hah, bundan sonrasına kocan karışır. Ser.
Geldi çaylar.
Ser, hadi yürü gidiyoruz kızım.
Gidiyor muyuz?
Ha.
Anne çay içseydiniz.
Yok kızım, şimdi zamanı değil.
Anlaşıldı. Al canım. İyi bakın kendinize.
Bu kadar mı yani Feriha? Siz o kadar badire atlattınız. Şimdi büyük aşkınız bir tokat yüzünden gidecek yani, öyle mi? Bu kadar mı yani yuvanı yıkmak?
Ben zaten o tokatla yıkıldım Gülsüm. Ayağa kalkmaya çalışıyorum.
Tamam işte. Tut Emir'in elinden kaldırsın seni ayağa. Böyle olmaz ama.
Bana vuran ele sarılmayacağım. Kendim ayağa kalkacağım.
Kalktığında inşallah sarılacak bir el bulursun Feriha. Annem doğru söylüyor. Çünkü evlilik çocuk oyuncağına benzemiyor ve sen bunu anlamıyorsun.
Siz beni anlamıyorsunuz. Beni Emir'e kalbimden başka bağlayan bir şey yok. Ne imza, ne zorunluluklar. Ben Emir'e kalbimle bağlıyım. Ve benim kalbim kırıldı.
Kusura bakma Feriha ama senin yaptığın gerçekten şımarıklık. Ben bir kendi yaşadıklarıma bakıyorum, bir çektiklerime, yuvamı kurtarmak için yaptıklarıma bakıyorum, bir de sana bakıyorum. Kusura bakma, sen evlilik nedir hiçbir şey anlamıyorsun.
Bizim evlilik ve aşk anlayışımız hiç benzemiyor Gülsüm. Her şey için teşekkür ederim. Koray'a da teşekkürlerimi ilet.
Feriha nereye gidiyorsun?
Gideyim ben artık. Merak etme beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.